Selam arkadaşlar. Bundan sonra her videomda olacak Robux çekilişine davetlisiniz arkadaşlar. Çekilişe katılma şartları arkadaşlar açıklama kısmında bulunuyor tüm linkleri arkadaşlar. Discord sunucuma katılıp Roblox grubuma katılıyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri tümü şeklinde açıyorsunuz. Böyle göstereyim hatta size, abone olup bildirimleri tümü şeklinde açtıktan sonra arkadaşlar videoya gidip şu an izlediğiniz videonun hemen altına güzel bir şekilde çok güzel video olmuş. Bakın mesela mükemmel video abi. Talha YZC 1234 yapmış arkadaşımız mesela, bakın. Bu arkadaşımız mesela şartları yapmıştır büyük ihtimalle. Daha fazla göster diyorsunuz. Discord sunucum burada. Roblox grubum burada. Arkadaşlar bu ikisine katılmanız gerekiyor ve ayrıyeten de PUBG kanalımı da aşağı bırakacağım. Bundan sonra PUBG kanalıma da abone olmanız gerekiyor. Burada şartları zaten hepsi yazacak arkadaşlar. Açıklama kısmındaki tüm şartları yerine getirerek kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açarak güzel bir şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Her videomun başında zaten gösteriyorum. Haberiniz olsun. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoda da karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün yeni gelen event'ı göstereceğim arkadaşlar size. 21 Pilots event arkadaşlar. Bu 21 Pilots event arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar dünyaca ünlü bir şarkı grubu. Güzel şarkıları var ve Roblox'ta büyük ihtimalle bunların bir konserini yapacak. Ondan dolayı bize hem bir oyun ve bolca eşya gösterdiler arkadaşlar. Ben şimdi bunların hepsini size göstermeden önce hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir şekilde de bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki aşağıda, Roblox grubuma da katılmak için aşağıdaki linklerden tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka bunları yapın. Çünkü güzel bir şekilde bu videoya güzel bir şeyler bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka. Hemen hazırsanız hemen bekliyorum. Evet, şu an büyük ihtimalle her şeyi yapmışsınızdır. Ben hemen geçiyorum arkadaşlar. Zaten videoyu durdurup hemen yapmışsınızdır. Şimdi hemen opera ekranına gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda opera ekranındayız. Hemen ben Roblox sitesine giriyorum. Roblox.com zaten direkt çıktığım zaman Event yazıyor arkadaşlar. 21 Pilots sol tarafta gördüğünüz üzere basıyoruz arkadaşlar. Jump in diyoruz. Jump in dediğimiz sırada hemen bizi oyununa atıyor arkadaşlar. Oyun arkadaşlar bu arkadaşlar, hemen açıklama kısmına ben zaten ekleyeceğim yine, haberiniz olsun. Mutlaka girip buradan bir bayrak görevi var arkadaşlar. Hemen size onu da göstereceğim. Bayrak görevi nasıl bir şey diyor soracak olursanız da hemen tekrardan Roblox sitesine geliyorum. Avatar Shop'a tıklıyorum arkadaşlar.
View all items. Ondan sonra aşağı iniyorum. Roblox diyorum. Buradan hide değil, show seçiyoruz arkadaşlar. Bu hemen sağ tarafta da Recently Updated seçiyoruz arkadaşlar. Burada hemen bakın arkadaşlar, yeni gelen sadece konser için gelen eşyaları burada gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı fazla var. Bandit Torch 21 falan filan bayağı bir eşya getirmiş arkadaşlar. Bunların hepsi Robux'lu. Bazıları var Robux'lu. Şu mesela Bandito Hoş Down Here. Mesela bunu bilmiyorum. Kafası falan filan, bunları bilmiyorum. Ha, büyük ihtimalle oyun içinden verilen birkaç sanırım şey eşya. Mesela arkadaşlar Bandito Army Jacket var arkadaşlar. Bunu da aşağıdaki açıklama kısmında bırakacağım. Direkt get diyerek, get now diyerek bunu alacaksınız arkadaşlar. Temiz bir şekilde mesela ben aldım bunu. Bunu kapatabilirim, o yüzden sıkıntı yok. Aşağı linklerin hepsini bırakacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Böyle bedava alabileceğiniz her şeyi. Ondan sonra da aşağı iniyoruz. Bakın arkadaşlar, bu da 21 Pilots Fire Flag Try On diyoruz. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Şöyle sırtımıza takıyoruz gördüğünüz üzere. İsterseniz de almayabilirsiniz ama bunu oyunda alıyorsunuz arkadaşlar. Oyuna girip göstermek isterdim ama şu an başka bir işim çıktığından dolayı ben oyuna giremiyorum arkadaşlar. Oyuna girip sadece jetonları topluyorsunuz arkadaşlar. Jetonları bulmak da zaten zor bir şey değil. Oyunda sizi gösteriyor hepsini. Oyundan bakabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına da oyunu bırakacağım. Ve alacağınız bu eşyayı da, ceketi de bırakacağım arkadaşlar. Mutlaka, kesinlikle. Oradan onu da almayı unutmayın. Hemen kataloğa geri dönüyoruz. Burada Car Radio, Ski Mask, Offal, Red Blur, Ice Say. Bunlar yeni şeyler. Bunların hepsi 21 Pilots'tan. Umarım bunları da hepsini tek tek bedava verirler. Öyle umuyorum arkadaşlar. Page 2'ya geçiyoruz arkadaşlar. Off sale, off sale, off sale. Bunların hepsi off sale arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunları alamıyoruz. Yani başka bir şey sanırım yok. Ben de direkt geldiği gibi zaten direkt videosunu çektim şu anda. Evet. Yani bu kadardı sanırım. Sol taraftan zaten Events'tan yine gidip tüm şeylerine bakabilirsiniz. Hatta ben bir daha tıklamak istiyorum buraya. Bakacağım. 9 gün 6 saat 36 dakika sonraymış. Earn Special Rewards. Shiver Hunt Reward. Bir dakika arkadaşlar. Tam olarak şunu anlamak istiyorum. Mesela çeviriye bastığım zaman he, bunu direkt buraya atabiliyormuş bastığımız zaman da mesela. Şunu bir öğrenmek istiyorum. Ama yani bunu yapmasın. Bunu yapmasın. Bunu yapıyor. Sürekli atıyor beni oraya. Şöyle yapalım. Hemen çeviriye basalım. Çöpçü avı ödülü. Bunlar Quest Reward. Görevler. Bunları görevli veriyor arkadaşlar. Mükemmel. Aa, çok iyiymiş. Bunların hepsini görevli verecek demek ki. Ben bunları öğrenir öğrenmez arkadaşlar hemen size göstereceğim videoda nasıl alacağınızı arkadaşlar.
Bence gayet güzel şeyler. Hoş. Yani şunu ve şunu almak için sadece alabilirim yani. Şapka da güzelmiş. Aslında bu da güzelmiş. Hepsi çok güzel ya. Hepsini almak istiyorum ben. Mutlaka bunları öğrenip hemen güzel bir şekilde video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoya bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Bol bol da yorum bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz de bu videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çıkarken dediklerimi yaparsanız çok sevinirim. Discord linkimiz ve mutlaka Discord linkimiz ve Roblox grubumuz aşağıdaki açıklama kısmında var arkadaşlar. Mutlaka bunları yapın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.